Arkadaşlar merhaba, bugün sizlerle birlikte ücretsiz bir şekilde çok kolay intro yapmayı göstereceğim. Mesela gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle veya böyle veya <laughs> diyormuşum. Ee, arkadaşlar bunları ben e, çok kolay bir şekilde yaptım. Yani ciddiyim, hiç uğraşmıyorsunuz. Sadece uğraşacağınız nokta arkadaşlar isminizi yazmak oraya. O da yani çok kolay. Ee, öncelikle Google'a gireceğiz. Burada panzoid yazıyoruz arkadaşlar. Panzoid, bakın D ile. Panzoid yazdım. Panzoid yazdıktan sonra buradakine gireceğiz. Bakın ben önceden girmişim, mor. Evet arkadaşlar, girdikten sonra burada Clip Maker'a tıklayacağız. Böyle bir şey gelecek. Tabi biz buradan hiç uğraşmayacağız. Söylediğim gibi. Arkadaşlar buradakilerden bulacağız. Bakın. Yoksa yani şey yazacaksınız bakın. İşte diyelim ki istediğiniz burada yok. Siz ne yapacaksınız? Google'a gireceksiniz. Panzoid. Herkesin kullandığı şöyle var. iki D intro var. Bu arkadaşlar e, şu an başta gördükleriniz gibi. Bakın şöyle bir sürü arkadaşlar çıkıyor. Bunları tıklayayım. Evet, e, bunlar yüklenirken ben size göstereyim. Bakın mesela bu. Girdim arkadaşlar buna. Böyle biraz bekletiyor biz loading. Evet, sonra arkadaşlar burada göz işaretine tıklıyoruz. Ve böyle kırmızı oluyor. Sonra buradaki üçgeni e, tıklıyoruz. Yani şey, oynat diyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle bir sürü intro var. Bakın böyle yanında çıktı zaten. Mesela şu bakın. Belki siz isterseniz diye gösteriyorum. Bakın. Yeniden tıkladım göze. Oynat. Gördüğünüz gibi çok güzel introlar var. Bakın. Burada açtıklarımı göstereyim. Şuradan Open Clip Maker diyorum. Şimdi bir izleyelim bunu. Bakın tıkladım göze yeniden oynat dedim. Evet arkadaşlar bu da böyle bakın. Burada zaten bir sürü var. Bir de şunu açayım son kez. Bakın bunu açayım. Bir de buradan şunu açayım bakın. Çoğu kişi de var. Hatta bu şey bende de vardı bu intro galiba. Kullanıyordum ben bunu. E ben bir intro beğeniyorum tabii. Videoda da beğeniyorum. Bakın şu kırmızı göze tıkladım yeniden. E, bunu çok sevmedim ya. Çok yavaş. Ne saçma lan. Arkadaşlar şuna tıklayayım. Ya bir beğenemedim ben ya. Son bunu.
Evet arkadaşlar, o zaman biz bunu indirelim. Bakın çok sevmedim ama siz de sevmezsiniz arkadaşlar. Böyle bir sürü var. İstediğiniz kadar var. Yani seveceğinizden çok eminim arkadaşlar. Burada evet arkadaşlar bakın biz bunu bulduk. Hadi sevdiniz diyelim. Ben çok sevmedim, yeniden dedim bakın. Evet. Template kısmına geldim ve buradan durdurdum. Sonra arkadaşlar soldaki kısımdan şuna tıklayacağız. Bakın scan kısmına tıklayacağız. Buradan yok, buna değil. Şu alttakine tıklayacağız. Object. Aynen bakın geldik. Burada e, şunlar olacak arkadaşlar. Template diye şeyler olacak. Bakın template, template, template. Başka var mı? Bir şuradan bakayım. Başka template diye bir şey yok. Gördüğünüz gibi yok. Başka template yok. Bu üç tane var arkadaşlar. Şimdi ben bunları tıklayacağım arkadaşlar ve buradaki template kısmına bakın. Tıkladıktan sonra şöyle altta bir yer geldi. Buradaki template kısmını sileceğim ve buraya istediğim bir şey yazacağım. Tabii ne yapacağım? Kendi ismimi yazacağım, Muammer Veysel. Bakın yazdım. Sonra bu alttakine de yazacağım. Arkadaşlar tüm template'lere kendi ismimi yazacağım. Sondakine de Muammer Veysel yazayım. Evet. Evet arkadaşlar şu an yeniden izleyelim. Bakın. Gördüğünüz gibi arkadaşlar intromuz böyle oldu. Şimdi biz bunu indireceğiz. İndirmek için arkadaşlar soldaki kısımdan burada şurada gördüğünüz gibi indirme kısmı var. Download. Tıklayacağız arkadaşlar buna. Buradaki mod arkadaşlar bunun kalitesi bakın. İşte çok çok böyle kaliteli mi olsun, çok kötü mü olsun, buradan onu seçeceğiz bakın. Fastest render arkadaşlar en kötüsü, çok hızlı renderlar, yani çok hızlı indirir ama e, çok kötü görüntü olur. Burada arkadaşlar çok iyi görüntü olur ama çok yavaş indirir bunda. Ben buradan arkadaşlar balans seçeceğim. Siz hep kullanacaksınız arkadaşlar. Şu extreme quality'yi seçmelisiniz kesinlikle. Ben arkadaşlar videoda olduğum için e, şunu seçeceğim. Sizlere fark etmez tabi. Burada arkadaşlar formatta M K V'yi seçin. M K V nokta M K V. Hepsini seçtikten sonra arkadaşlar start video render diyeceğiz. üç dakika sonra bitecek diyor. Biz burada üç dakika bekleyeceğiz. Evet arkadaşlar saniyemiz bitti. Ve böyle bir şey geldi bakın. Videoyu indir ve yeniden montaja dön diyor. Biz videoyu indireceğiz. Download your video diyeceğiz. Ve böyle bir sayfa gelecek. Şimdi indirmeye başlayacak. Bakın indirdi. Video M K V. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar henüz bitmedi. Biz bu M K V'den arkadaşlar M P dörde çevireceğiz bunu. Bunun için arkadaşlar bunu kendi masaüstümüze atacağız. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi attım. Video diye bir şey. Video M K V. Şimdi biz bunu M K V'den kurtaracağız. Onun için arkadaşlar hiçbir program indirmemize gerek yok. Google'a gireceğiz arkadaşlar. Yazacağız ki M K V to M P dört. Bakın. Tek yazacağımız şey bu. Bunu yazacağız. Bakın ben önceden girmişim. Bakayım şuna girmişsem arkadaşlar budur o zaman. Bakın Convertio diye bir site var. M K V M P dörde çevirme diyor. Arkadaşlar biz buna girelim. Evet girdik. M K V için M P dört, tamam güzel.
Şimdi böyle bir şey geldi. Bu ne? Bunu kapat. Evet, böyle bir şey gelecek arkadaşlar. Tam anlamadım ben. Evet, böyle bir şey gelecek herhalde. <laughs> Buradan arkadaşlar bilgi, bilgisayarınızdan tıklayacaksınız. Ve dosya seçme yeri geldi. Buradan indirdiğiniz videoyu seçeceksiniz. Yani video M K V'ye bakın bunu. Open dedim. Seçtim. Ve burada hazır diyor bakın. Hazır dedim. Ben de hemen dönüştür dedim. Yüzde dolmaya başladı burada. Evet arkadaşlar, yüzde doldu ve böyle dönme işareti geldi. Böyle dönecek ve az sonra bitecek bu. Evet arkadaşlar, yüzde bitti. Öyle dönme işareti geldi. Yeniden yüzde dolmaya başladı. Bekleyeceğiz. Evet arkadaşlar, yüzdemiz bitti. Buradan indirmeye tıklayacağız. Ve gördüğünüz gibi indiriyor. Video M P dördü indiriyor. İndirmesini bekleyelim. Çoğu montaj programı ile işte, işte internet sitesiyle falan hiç uymuyor. M K V'yi silelim. Evet. M P dördümüz kaldı. Bir izleyelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok güzel bir şey oldu. Evet, şimdi videomuzu indirdik arkadaşlar. Ben size montajlamayı da göstereyim üstüne. Normal göstermeyecektim arkadaşlar. Çoğu kişi bunu montajlamasını bilmiyor. Evet arkadaşlar, şu an kendi montaj programımı açtım. Ee, Ben Camtasia Studio dokuz kullanıyorum. Siz belki sekiz kullanıyorsunuzdur. Belki Sony Vegas kullanıyorsunuz. Belki işte Premiere C C kullanıyorsunuz. Belki farklı bir şey kullanıyorsunuzdur. Ben arkadaşlar bundan göstereceğim ve sizin mantığını göstereceğim. Ee, arkadaşlar şimdi internetten bir video indirdim. Biraz absürt bir video ama <laughs> yani sizlere anlattıracak bir video bakın. Video çok saçma. Videomu koydum arkadaşlar buraya, zaman tünelime. Zaman tüneli burası değil herhalde. Şurası, tam bilmiyorum. İşte koydum arkadaşlar buraya. Ve bunu montajlamaya başladım bakın. Videomuz arkadaşlar böyle bir şey. Evet, şimdi ben bunu izlemeye başlayayım.
We're breaking ground with Lucina A R for the first time in the
Video biraz saçma söylediğim gibi. Evet. Evet arkadaşlar, videoyu izledik ve e, farz edelim arkadaşlar burada diyor ki işte hepinize merhaba, videoma hoş geldiniz diyor ve e, intro koyacağım ben. Bu introyu nasıl koyacağım? Evet arkadaşlar, ben bu videonun sesini full kısayım. Sizlere kendim montajlayacağım. Evet. Arkadaşlar merhaba, bugün sizlerle birlikte yeni bir Roblox oyunu oynayacağız. Ve sonra intro girmesini isteyeceğim. Bunu ne yapacağım? Introyu da koyacağım arkadaşlar buraya. Bakın introyu koydum. Ve arkadaşlar introyu bu videonun üstüne koyacağım bakın. Şöyle üstüne koydum. Arkadaşlar siz de üstüne koyun bu videonun. Yani video şöyle olmasın. Yani şu arkadaşlar bunun altında olmasın böyle. Olmaz bakın intro kayboldu zaten. Evet böyle koyduk. Şimdi arkadaşlar intronun ilk her yeri kapandığı anı bulacağım. Bakın böyle her yer arkadaşlar yemyeşil gördüğünüz gibi. Yemyeşillikten kurtulduğu anı bulacağım ben. Bakın izliyorum. Az yavaşlatıyorum, durduruyorum.
Evet arkadaşlar buldum, bakın burada tüm yeşillikler gidiyor. Ee, arkadaşlar bu noktayı bakın, tam şu noktayı, şu noktayı ee, arkadaşlar tam intro koymak istediğim yere koyacağım bakın. Ee, mesela ben burada diyorum ki şurada arkadaşlar merhaba videoma hoş geldiniz diyorum ve söylediğim cümle şurada bitiyor. Ben de arkadaşlar tam bittiği yere bu noktanın gelmesini isteyeceğim. Yani farz edelim işte şurada bitiyordu. Tam tüm green screen'in gittiği yer e, şurası. Bakın tüm green screen gitti. Evet. Tam arkadaşlar sözün bittiği yerle şu anı birleştirdim. Sonra e, arkadaşlar remove color'ı bulmam lazım. Sizin montaj programınız far-, farklı yerde olabilir. Ben de buradan more diyeceksiniz. Buradan visual effect diyeceksiniz. Buradan remove color tutacaksınız ve intronun üstüne koyacaksınız. Evet bakın böyle az şeffaflaştı. Burada arkadaşlar sağdaki bölümde remove color diye bir yer gelecek. Sizde farklı olabilir. Yeniden söylüyorum, işte montaj programınız farklıdır, odur budur. Ee, arkadaşlar böyle bir yer yoksa buradaki tuşa tıklayacaksınız ve böyle bir yer gelir zaten. Şöyle remove color. Burada arkadaşlar şuna tıklayıp şuradaki simgeye tıklayacaksınız ve farklı bir yere tıkladım bakın. Sonra yeniden buna tıklayıp arkadaşlar buradaki yemyeşil alana tıklayacağım. Böyle gördüğünüz gibi az böyle çizgiler kaldı yeşil. Ee, onun için de arkadaşlar şunları az oynayacağım. Bakın şunu arttırayım, toleransı az gitti. Softness'ı art-, arttırayım gitti. Hue'yu arttırayım. Hue'yu arttırmayayım. Şunu arttırayım. Bunu arttırayım. Arkadaşlar bakın böyle full'den gitti bu. Evet arkadaşlar gittikten sonra bakın. Ee, şurayı keseceğim bakın. Şunu şöyle kilitledim. Sonra arkadaşlar şunu şöyle, şöyle full keseceğim. Bakın C T R L C Delete sildim. Yeniden C T R L V yaptım. Evet. Şimdi intro koyma sahnesini izleyelim. Yani işte intronun geldiği sahneye bakın. Oynattım. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi gitti. Gittiği yerde arkadaşlar tam videoma koyacağım bakın. Nerede gidiyor onu bulmam lazım. Bir dakika bakın. Tam burada. Tam arkadaşlar şuraya ben kendi videomu koyacağım ve videom buradan devam edecek bakın. Koydum ve evet. Şimdi arkadaşlar intromuzu koyduk. Sizlere çok detaylı anlatmaya çalıştım. Ve şimdi en baştan izleyelim. Az video donacak.
With my blood in the round, yeah, she's a sweet six shooter, she knows how to get down into the
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi oldu. Video da çok saçma ama bu ne ya? Hamile birinin videosu herhalde. Bu bir robot herhalde. Evet arkadaşlar, videomuz böyleydi. İşte video bittikten sonra işte burada montajlarsınız. Local file, okey. İşte buradan kaç P'ye renderlarsınız falan filan. Next dersiniz. E, sonra işte kullanırsınız. Neyse arkadaşlar, işte bu videomuz da böyleydi. Ee, inşallah YouTube'da uğraşan kardeşlerime e, ilham olmuşumdur. Neyse arkadaşlar, farklı bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.